Sen gideli bu dağlarda kaç yıl oldu oğul oğul. Evim yurdum belli değil. Neredesin oğul oğul? Ah babalar üstümüzde dolanıyor oğul oğul. Baykuş konmuş hanemize. Neredesin oğul oğul? Neredeysen çık gel yeter. Deli olduk oğul oğul. Neredeysen çık gel yeter. Veran olduk oğul oğul. Elim tutmaz, gücüm yetmez. Bu senede bu kuş bitmez. Karlı dağlar geçit vermez. Neredesin oğul oğul? Karlı dağlar geçit vermez.
Hele kurban, hele kurban.
Neredesin oğul oğul? Neredeysen çık gel yeter. Deli olduk oğul oğul. Neredeysen dön gel yeter. Deli olduk oğul.